Eğer tek el ile bisiklet sürebiliyorsan bir parmağını indir.
Evet.
Çok denedim, düştüm.
Her çocuğun yaptığı şeyler. Eğer 5'ten fazla parmağını indirirsen harika bir çocukluk geçirmişsin demektir. Ama iddiaya girerim ki son maddeye sadece %1 parmağını indirecek. Eğer hiç ağaca tırmandıysan bir parmağını indir.
Hadi bakalım.
Evet. Çok.
Çok.
Eğer hayali bir arkadaşın olduysa bir parmağını indir.
Hayır.
Evet.
Eğer like atıp abone olduysan bir parmağını indir.
Tabii ki.
Oldum.
Eğer hiç seksek oynadıysan bir parmağını
Çok
Tabii ki.
indir.
oynadım.
Eğer büyüyünce ne olacağını hayal ettiysen bir parmağını indir.
Ettim.
Evet.
Eğer hiç ailenle yolculuğa çıktıysan bir parmağını indir.
Evet.
Evet.
Eğer yağmur damlalarını dilinle yakalamaya çalıştıysan bir parmağını indir.
<laughs> Evet.
Evet.
Eğer paylaş WhatsApp'taki ilk kişi okul arkadaşınsa bir parmağını indir.
Değil.
Değil.
Eğer parkta salıncakta en yükseğe çıkmaya çalıştıysan bir parmağını indir.
Evet.
Hayır.
Dürüst ol. Ve kaç parmağını indirdiğini yorumlara yaz.
7.